Selamünaleyküm arkadaşlar. Buğday, temel gıda olan buğday arkadaşlar biliyorsunuz büyük ölçüde dışa bağımlı olarak Rusya üzerinden, Ukrayna'dan vesaire bizim için, kuşçular için önemli olan gıda besin kaynağı buğday maalesef oradan geliyor. O yüzden savaşa hayır hashtagli bir yayın olacak. Bu yayınımızda da savaşa karşı çıkıyoruz. Arkadaşlar bu savaş özgürlüğü vurduğu gibi kuşçuları da insanlığı vuruyor. Arkadaşlar buğdayların nedenle bu kadar pahalı olduğunu şimdi son haberlerden daha iyi anlayacaksınızdır. Biliyorsunuz gemiler orada bekledi vesaire, geldi gelmedi. Arkadaşlar buğdayda dışa bağımlılık gerçekten kötü bir şey. Yani ülke toprakları verimli olduğu halde bir şekilde tarıma, üretime geçilemedi. Buğday fiyatları uçtu gidiyor. Kuşlarınızı azaltın. Kuşlarınızı bence azaltın. Ben o kadar azalttım. Kıyamıyoruz. Kuşlara emek var çünkü. Ama bir yandan da maliyetler çoğalıyor. Yine isteyene burada bir takım çikolata var. Sahiplendirebilirim. Altı üstü oynuyor. Bu kuşumuz da yumurta üstünde. Kupaya kaldıracaktım. Havalar ters gitti. İtmandan düşüremedik. Yani itmanı veremedik kuşu. Şöyle bir turlasın. Hay maşallah. Arkadaşlar kupaya hazırlıyordum ben bu güvercini. Malum bugün hava güzel. Fena değil. Ama yarından itibaren yine ay sonuna kadar havalar tekrardan bozacak. Bir yağmur bir kar, bir yağmur bir kar. Öyle görünüyor çünkü hava durumları. Ama elimizden geldiği kadar idmandan düşmesini engellemek için arada bir böyle kaldırıyorum. Ama yarışma için tam böyle havanın güzel olduğu günü yakalarsam çağıracağım. Yalnız önümüzdeki günler hep böyle sıkıntılı görünüyor. Keşke bugün hazır olsaydı, idmanlı olsaydı bugün çağırırdım. Ama daha kuş vakti var yani 3-4 gün daha üst üste uçması lazım ki tam anlamıyla kıvama gelsin.
O yüzden sıkıntı. Evet, bir tane kaçırdım. Bir tane daha demin güzel bir tane uzun gitti, kaçırdım. Neyse, kuşları açıyordum o ara. Kuşlar da yerde. 5 dakika geçmeden kuşları saldım arkadaşlar. Bakalım kuşlara dayanacak mı? Arkadaşlar böyle takım çikolata var. Erkeği uçuyor. Ona da zaten videoları var. Atacağım zaten. O da yeni yeni adapte oluyor. Oyuna başladı. Dişi hay maşallah. Hay maşallah. Dişi mesafeli. Geçen yıl uçurduğum dişi yumurtlasın diye uçurmuyorum. Biraz yerde sarıyor. Ama ömürlük damızlık bunlar. Evet. Kuşları saldım, yine geldi. Hay maşallah. Erkeğini de salayım. Bu arada kuşumuz da oynuyor. Bir yandan da onu çekiyorum. Bakın erkek güzeli. Benim has damızlıklarımın yavruları. Ekedir. 1 yaşında. Bu erkekle o dişiyi çok güzel takım yaptım. Kuş sefere geldi. Çıldırdı resmen. Arkadaşlar tam kupalık kuşlar. Seyir, yani kupa kuşu, oyun kuşu, seyir kuşu diye ayırmıyorum. İyi kuş kupaya da uçar. Hay maşallah. Yeni yavrular var. Kuşlarım da bayağı çoğaldı. Arkadaşlar yani bakın yumurtaya da kovalıyor zaten. Dişi zaten yumurtlamış bir kuş. Bunları takım olarak verebilirim.
Hay maşallah. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Erkek kızgın, uçar oynar hala ama yumurta üstünde çok değişir arkadaşlar. Bu erkek. Hadi çık çık. Arkadaşlar acele ettik, kuş serdik altına. Kuş serince kuşumuz bol bol çalışıyor. Normalde bir nefes açmamış bir kuş olduğu için bayağıdan beri yatıyor çünkü hava şartlarından dolayı. Kuş sermemem lazımdı normalde altına. Şöyle açalım bakalım. Bugün hava güzel. Havayı güzel yakaladık. Hay maşallah. Kuşları buraya sürdüm, buraya oynadı. Kuşumuz nerede? Aferin. Gel gel gel.
Kızgın bir erkeğimiz var. Şak şak yapıyor yerde. Bozlardan. Onu da miskiyle eş yaptım. Kuşlar kızgın. Artık bahar geldi. İyice kızıştılar. Bakın çikolata erkek de ayağını kestiği gibi fırlayacak gibi. İnşallah fırlamaz çünkü havadaki kuşla sinek olurlar. Heh, şimdi geldi. Bakın arkadaşlar nasıl oturuyor hedefine. Hay maşallah. Bugün kupaya mı kaldırsaydık? Ama tam nefesli değil. Yapma yapma, eşini dövüyor ya. Şşt. Allah Allah, eşini dövüyor. Ne inatçı bir kuş. Neye kızdı da eşini dövüyor? Bildiğin eşini dövüyor ya. Hırçın erkek. Eşini dövüyor. Allah Allah, yumurtaya böyle mi kovalanır ya? Öldürüyor mu? Ne yapıyor? He? Şşt. Hıt. Kapatırım seni vallahi içeri. Şşt. Dövme kuşu. Bu da şak şak yapan erkeğimiz. Kızgın erkeğimiz. Sarı kırmızı da inceden oyuna başlamıştı. Kanatlarını kestim. Son dörtte. Yerde gezecek kuşum yok çünkü.
Aferin sana be. Vallahi var ya kuşu havaya kaldıracak en sonunda. Yatık kuşu yumurtaya kovalarken. Yeni getirdiğim yavru da ilk defa dışarı çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Fındık gibi bir yavru. Çok tehlikelidir yalnız. Bakın ilk defa çıkıyor fındık. Bunlar çok seri oynarlar. İsteyene bu kuşumu da sahiplendirebilirim. Bu yavruyu. Alsın uçursun. Bir tarafı çikolatalardandır, bir tarafı mavilerden. Benekli. Ayağında markamda mevcuttur.